From here?
No, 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 we are from Poland.
Poland.
Ha, really?
Say hello Turkey.
Hello, hello.
<laughs> Buz gibi ya. Arabadan iner inmez götüm dondu. Böyle bir şey olamaz. Abi sıçtık. Allah çarpsın sıçtık. Yemin ederim sıçtık. Hepinize günaydın abi. Saat 7.30. Bakın ben neredeyim. Hepinize merhabalar. Nasılsınız? Ben muhteşemim. Hava muhteşem. Sadece bir tek rüzgar var. Bugün Karadağ, Kotor'da yaklaşık 10 gündür kamp yapıyorum. Mücahit'le beraberdik. Mücahit, selam vermek ister misin?
Merhaba.
Burada beraber kamp yaptık. Şu ünlü Squid Game'i bitirdik. Filmler bitirdik. Genel kültürümüzü arttırdık. Artık dedik lanet gelsin yağmurlardan da rüzgardan da. Biz Bosna'ya gidelim. Bosna'ya geçiyoruz bugün. Mostar var Bosna'da. Bosna'nın çok ilginç bir hikayesi var. Yakın tarihte yaşanmış olaylar var. Hepsini size anlatacağım. Ama önce otostop çekmemiz lazım. Şu anda otostop çekeceğimiz yere doğru gidiyoruz. Bildiğiniz gibi her yerde öyle otostop çekilmez. Otostopun bir adabı vardır. Adabı vardır o parmağın. O yüzden güzel bir yol bulup bir araba durdurursak gideceğiz. Saatlerimiz 2'yi gösteriyor. Bakalım bir araba durdurursak otostopta görüşürüz arkadaşlar.
In here,
Airplane.
Oğuzhan came to Skopje by plane. I came to Kosovo by plane, Pristina.
Okay. Nice.
We met each other in Skopje.
Uh-huh.
Then we met here again.
Okay. And what is your plan?
Mücahit yardırıyor.
You are going to hitchhike through Balkans or you are
Yeah.
Yeah, Balkan Strip.
going somewhere?
We are having Balkan tour now.
Okay, nice.
Yeah, <laughs> thank you.
Yeah, you're from here?
No, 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 we are from Poland.
Poland?
Ah, really?
Yeah.
Ah, it's good. Otostopta görüşürüz demiştim. Şu anda otostoptayız. 10 kilometre, 15 kilometrelik bir ileri şehre gidiyoruz. Sonrasında indiğimizde devam ederiz otostopa.
So you came here for
Gençler indik. Arkamda muhteşem bir manzara var. Yaklaşık bir 15 kilometre, 10 kilometre falan. O civarlarda bir yol geldik. Şuralarda yürüyüp şöyle insanların durabileceği güzel bir yol bulacağız. Sonra bu otostopun dibine arkadaşlarımız gidiyor Polonyalı. Bye bye. Wait. Okay, come on. <laughs> Gel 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 gel. <laughs> Ulan. Değnekçilikle yaptık, insan bir 50 sent atar. Şimdi yürüyelim yukarı doğru, otostop yeri bulalım. Çünkü burada durmaları imkansız. Güzel başladık, güzel gitsin.
Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Bayağı bir yürüdük. Az önce koyduğum video var ya, arkadan böyle çekiyordu Mücahit beni. Oradan burası rahat bir 1,5 kilometre var. Bir de onun ötesinden yaklaşık bir 500 metre falan yürümüştük. 2-2,5 kilometredir yürüyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, biz yorulduk dinlenelim mi diye baktığımızda saat 3'tü. Şu an bakıyorum saat 3.30. Bir saat yürüdük biz o zaman. Bir saat yürüdük. Şimdi şöyle güzel bir yer bulduk. Bu arada niye yürüdük? Çünkü yol hep böyle tek şeritti. Şöyle bir yer bulunca, bir de burayı bulunca dedik durmak isteyen adam buraya doğru da durur, buraya doğru da durur, duralım. Bir de buradan ilçeye giriyor, bir tane ilçeye. Ama bahçe kapısından giriyorsun, çok garip. Şimdi yanımızda yolluk kruvasan aldık. Onları yiyeceğiz. İçecek olarak çeşme suyumuz var. Vallahi var ya, kireçli su içe içe mide falan kalmadı. İstanbul'a gelince herhalde normal su içemeyeceğim. Biz otostopumuzu çekelim. Buradan alan adam ister istemez en az 10 kilometre götürüyor. Çünkü bildiğiniz gibi şöyle dümdüz bir yol. O yüzden bir tane bile araba dursa şu an bize 10 kilometre bile götürse bizim için harika. Zaten 2 saatlik yolumuz var. Onun da birine gitmiş oluruz.
Where do you live in Germany?
Yeni arabadan hepinize merhabalar.
Dresden. Do you know Dresden?
Saatlerimiz 4. Yarım saattir buradayız.
Dresden.
Dresden, yeah.
Ah, I see. Dresden.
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 Alman bir abi aldı bizi.
Ich kann I went to German course like
Götüreceğim biraz dedi ama bakalım nereye gidiyoruz bilmiyorum.
The airport. <laughs>
sorry, airport.
No, I'm shaking
Ha.
I went to Albania.
Hepinize merhabalar.
Albania.
Yeah, I went to Albania and I changed in Istanbul.
Ha, I see.
Manchester'larmış değil mi?
Aynen.
Manchester'lı iki arkadaşın arabasına bindik. Say hello Turkey.
Hello, hello.
<laughs> Az önce önümüzden geçtiler, duramadılar herhalde. Sonra bir daha döndüler, geldiler, aldılar bizi. 10 numara oldu. Dubrovnik'e gidiyorlarmış. Artık yollarımızın kesiştiği yerde ineceğiz. Saat 6'ya çeyrek var. Bayağıdır otostop çekiyoruz. Bir de başımıza bir olay geldi. İnince anlatacağım size. Arabamız gidiyor. Gençler, buz gibi buz. Böyle bir şey olamaz. Bay bay. Buz gibi ya. Arabadan iner inmez götüm dondu. Böyle bir şey olamaz. Anlatacağım olay da şu. Biz 1 saat 2 saat otostop çektik. İki tane büyük ihtimal ya Afgan ya Suriyeli adam. Bayağı bildiğin adam böyle kocaman. Garip grup giymişler. Geldiler böyle. Bizim 50 metre ilerimizde otostop çektiler. Üçüncü araba durdu, adamlar bindi gitti ya. Hem bizim işimize kondular hem de binip gittiler. Şimdi hava karardı. Birkaç kilometre, kaç işte bir yaklaşık 20 kilometre. 20 kilometre var mıdır sınır? Yaklaşık bir 20 kilometre var sınıra. Sınırı geçip direkt yanındaki göle kamp atacağız ama otel rezervasyonum yine yok. Her zaman olduğu gibi yine yok. Umarım bir sorun çıkmaz. Benim götümün donmadan buradan gitmem gerekiyor. Huh. Ya otostopla ya da sınırda konuşmaya devam ederiz.
Allah belamı versin donacağım. Bak. Kamerada gözükmüyordur belki ama acayip soğuk. Öyle böyle bir soğuk değil. Abim be. Benim uyku tulumum da yok. Ben sıçtım. Ben bütün parayı şimdi şeye vereceğim. Yorgana vereceğim. 5 tane yorgan alacağım. Aha. Yok abi, senlik bir şey yok. Yanımızdan da koyun sürüsü geçiyor şimdi. O köpekler de saldırırsa bir de onlarla uğraşmayalım. Şu an burası Bosna'ya giden yol. Başka da yol yok. Sıfır yani. 20 kilometre demiştim. 27 kilometreymiş. Tam Blaka denen şehir var. Sınırın hemen ötesindeki bir göl kenarında. Ama bak soğuk esmiyor. Elim dışarıda ya. Dondu. Zaten bu tripoda yapıştı diğer elim şu an. Bak şimdi. Böyle bir soğuk olamaz. Böyle bir soğuk olamaz abi. Yok. Anasını satayım. 40 kilometre geldik. 40 kilometrede hava bu kadar fark eder mi ya? Bu nedir kardeşim? Buz gibi havada bir anda AVM'ye girdiğini düşün. Kafana klima çarpar ya sıcak. Onun tam tersi işte. Arabadan bir indik, geri kapattım. Dubrovnik'e gidecektim vize istemesi. Şu yolun güzelliğine bak ama. Muazzam ya. Şu evlerden birinde oturacaktım diyeceğim de siz tabii göremiyorsunuzdur büyük ihtimal. 15 dakikada bir tır geçiyor. O da vitesi boşa almış. Direkt sınıra kadar boşta gidecek herhalde. Ah, sıçtık. Allah çarpsın sıçtık. Yemin ederim sıçtık. Şşş, Müco. Geliyorlar aga.
He?
Geliyorlar.
Gelsinler.
Gelsinler ha.
Gelecekler varsa görecekler de var.
Ağzımıza sıçarlar Mücahit.
Şey orada. Gelin lan.
Allah. Bana kılıcımı açtırmayın ha.
Ondan bana benzemez, gelin lan.
Yeminim. Ekmek var mı ekmek?
Gel.
Ekmek var mı? Kafamda kır şu büyü bozulsun.
Ekmek olsa kendim yiyeceğim oğlum. Niye ekmeği yiyeceğim?
<laughs> Kafamda kır. Yeminimi bozacağım, kafamda kır. Arkadaşlar ben tripodu böyle açtım. Gelene saplarım. Allah çarpsın. Neyse ben donmadan şu yüzümü de kapatayım. Ben bu gece büyük ihtimal şehit olurum soğuktan. Allah rahmet eylesin. Ağaçlardan garip garip sesler geliyor. Korku filmi gibi yol. Hakkınızı helal edin. Artık burada da bir like'a basmazsanız <laughs> peace size yani. Başka da bir şey demiyorum. Hepinize günaydın abi. Saat 7.30. Bakın ben neredeyim. Çadır kurduk. Burası Karadağ Bosna sınırı.
Dün çektiğimde çok soğuk demiştim ya. Gece her iddiasına varım yani eksilere düştü ya. Ayaklarım hala soğuk. Ayaklarım hala ısınmadı. Termal çorap vardı. Bildiğiniz gibi bir de bende tulum da yok. Mücahit'te tulum olmasına rağmen o bile defalarca uyandı gece. Ki eksi 32 tulumu yani. Şu an elim dışarıda GoPro'yu tutuyorum diye şu an titriyor, bilmiyorum belki algılamıyordur ama aşırı soğuk ya. Hani böyle bir soğuk yok ya. Ocak'ta, Şubat'ta İstanbul'da kampa çıktım, ben böyle üşümedim. Gidemedik dün. Dün saatlerce otostop çektik yolda. Kilometrelerce yürüdük. Bir ara polis durdurdu. Pasaport sorgusu falan yaptı. Tam da sınıra kadar gidiyordu yani. İnsan sınıra kadar atar anasını satayım. Akşamın saat 7.30'u. Biz de dedik en son kamp atalım. Yanımızda yiyecek hiçbir şey yoktu. Hiçbir şey yemedik. Saatlerdir yani. Şimdi Bosna'ya yeniden otostop deneyeceğiz. Yaklaşık 2 dakikadır videodayım. Bir tane araba geçmedi. Hayırlısı. Biz çadırı toplayıp yola çıkalım. Şuna dayayalım. Şöyle şöyle dayayalım şöyle.
Üstüne koyup.
Sorry, I said Macedonia, Montenegro. <laughs> Over here.
You arrived in Montenegro?
Yes.